Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi çiftinden yeni görüntüler geldi. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşıldı. Bugün özel olan bu görüntüleri ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.